İyi akşamlar futbol severler. Fenerbahçe Başakşehir maçını konuşacağız. Ben yorumlamaya geçmeden önce videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir Galatasaraylı gözüyle maç yorumlamak istiyorum tabii ki. Maçı izlemeyen birisi muhtemelen diyecek ki Fenerbahçe çok rahat bir galibiyet elde etti. 3-0 bitti maç. Lay lay lom rahat bir şekilde maçı kazandı diye düşünecek. Ama maçı benim gibi izleyenler maçın kırılma anlarının olduğunu ve Fenerbahçe'nin aslında zorlanacağını, maçı kaybedeceğini görmüştür. Neyden bahsediyorum? Tabii ki ilk yarıdaki oyundan bahsediyorum. Zaten Fenerbahçe'nin genel anlamda en büyük sorunu ne? Sezon başından beri ilk yarıları kötü oynaması. Bugün de aynı şekilde kötü oynadı ilk yarı. İlk yarı oynadılar. Yani Mourinho'nun bu kadar övülüp bitirilmemesi tarafını anlamıyorum. İstediği kadar övülsün. İlk yarıları kötü oynayan büyük takım mı olur? Zaten Fenerbahçe şampiyonluğu bize veriyorsa sebebi bu. Bugünkü maç sezonun özeti. Şöyle, şimdi Fenerbahçe yine kötü başladı. Maçın 3. 5. dakikası aslında Başakşehir hissettirdi. Hani golü atacağım, ilk yarıda fişi çekeceğim gibisinden oynadı. Kırılma anı da oldu. Bu da Başakşehir'in penaltısı. Öncesinde Amrabat'a sarı kart çıktı. Penaltıyı kullandı Piontek. Tabii çok kötü bir penaltı. Kaleci Livakovic kurtardı. Penaltıdan sonra da maçın kırılma anı oynandı. Öncesinde Diego Carlos'un sarı kartı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 30. dakika. İkinci sarı karttan net atılacaktı. Faul var. Net sarı. Hakem ne yaptı peki? Sezonun özeti gibi şöyle yaptı. Devam ettirdi pozisyonu. Lan sana ne devam ediyorsun etmiyor. Gole gitmiyor bu oyuncu sonuçta. Çıkar ikinci sarıdan atsana. Hakem neyin işgüzarlığını yapıyor? Adamlar 10 kişi kalacaklar. Sonra Başakşehir kötü oynuyor, yenemiyorsa onların problemi. Sana ne? Ya böyle şimdi 33 maç oynadı Fenerbahçe. Hiç kırmızı kartı yok. İşte niye kırmızı kartı yok? Bugün gördük. Böyle böyle sezon içinde de böyle maçlar. Birçok maçı var böyle hakemler tarafından kurtarılan. Bugün de aynı. Şampiyonluk ümitleri yok ama ona rağmen hakemler %1 ihtimal varsa bile hala yanlarında olmaya devam ediyor. 30. dakika maç bitecek. Fenerbahçe 10 kişi kalacak. Daha maçı koparma ihtimali yok. Oyun onu gösteriyordu. Ama gel gör ki hakem elinden geleni yaptı. İlk yarı kötü oynayan oyunda 44-45'te şansa ve iki pasta Mert Müldür'ün de böyle isteyerek kontrol ettiğini düşünmüyorum. Öyle bir kontrol yaptı ki adam karşı karşıya kaldı. Güzel bitirdi. Topun dibine girdi. 1-0 soyunma odasına girdiler. İlk yarıda tabii ki Dzeko, Talisca ve Tadic'in gerginliği vardı da uzatmalarda. Orada da pozisyon şöyle oldu. Talisca baştan beri böyle her pozisyona söylenip duruyordu. Maç içinde belliydi. Son pozisyonda da Dzeko bugünün kötülerindendi. Pozisyonda dağa taşa vurunca Talisca artık ona patlamak zorunda kaldı. Tadic de tabi biraz Bosna, Sırbistan, Balkanlar birbirini tuttuğu için biraz oradan Talisca'ya yüklendi açıkçası. Daha sonra devre arasında tatlıya bağlamışlar. Yani bunlar normal, futbol içinde oluyor. Hepimiz halı sahada vesaire oynuyoruz. Biz de yapıyoruz bunlar. Çok önemli değil. Şimdi ilk yarı için şunu söyleyeceğim. Ya sezon özetinde de bu. Fenerbahçe'de 3-4 tane oyuncu var. Sezon başından beri kendini kornerlerde, en küçük hamlelerde yere bırakmayı böyle şiar edinmişler. Bunların başında Dzeko geliyor. İlk yarıda yine yaptı. Adam dokunmuyor, hala kendini atıyor, bir de utanmadan penaltı bekliyor. Bunu rahat 10-15 maçta yapıyor. Ya her maç yapıyor tabiri caizse. İşte Mert Müldür'ü, Skriniar'ı, Dzeko'su. La arkadaş bu ne yani, her maç her maç. Bir duran top oluyor. Dikkat edin, ceza sahasında Fenerbahçe kesin bir kendini yere bırakıyor. Ne olur ne olmaz diye. Ki sezon içinde Skriniar falan bu şekilde penaltı aldı saçma sapan. Bugün yine aynı. Dzeko utanmadan kendini yere bırakıyor, bir de penaltı bekliyor. Ya böyle büyük itirazlar falan her hafta. Dikkat edin, bu Dzeko 38'lik dede ayakta duracak hali yok lan. Adamlar ne günahına giriyor. Bari şu haftalar yapma lan. İhtiyacınız da yok. İlk yarı bu şekilde bitti. İkinci yarı tabi hakem Diego Carlos'u atmayınca Mourinho artık dedi bu atmayacak, bari ben oyundan alayım dedi. Samuel'i oyuna soktu. Amrabat'ı stopere çekti. Ki doğru hamle. Bu arada şunu söyleyeyim. Carlos, ya biz Galatasaraylılar Cuesta, Kazık, Cuesta gibi saçma transfer yaptık diyoruz ya 8 milyona. Diego Carlos da Fenerbahçeliler için kazık. Bugün öyle bir rezalet ilk yarı oynadı ki adamı boğdu, ikinci sarıdan atılmadı. Ya atılmaması büyük şans. Bizde Cuesta neyse Diego Carlos da Fenerbahçe'de aynı. Yanlış bilmiyorsam 12 milyon euroya alındı. 32 yaşında vesaire yani. Bence o daha kazık. Cuesta yine 8 milyon, 3'te 2 fiyatı vesaire. Yani Diego Carlos'u da hangi mantıkla transfer ettiler onu da anlamış değilim. İkinci yarıda yine 55'te Fenerbahçe adına bir kritik pozisyon vardı. Penaltı pozisyonu. 55'te VAR çağırdı yabancı hakem. Hakem penaltıyı vermedi. Şimdi muhtemelen Mourinho ya da Fenerbahçe cephesi bu penaltı pozisyonundan böyle mağduriyet devşirecekler. Koca sezon bize böyle pozisyonlar verilmedi falan. Kimse ilk yarıdaki kırılma anını, Diego Carlos'u konuşmayacak. Klasik Fenerbahçe, göreceksiniz yorumlarda.
El pozisyonunu doğal halde yorumladı. Vallahi tartışmaya açık. Şimdi ben burada doğal halde desem muhtemelen diyeceksin ki objektif değilsin vesaire. Keşke verseydi. Yani koca Fenerbahçe şu mağduriyete sığınacak yoksa keşke hakem penaltıyı verseydi de zaten kazanacakları belliydi. Bugün en büyük mucize Başakşehir'in gol atamamasıdır. Onu söyleyeyim. Yani şu pozisyonu, şu Fenerbahçe şu şekilde yakalayıp gol atmamak büyük beceri. Gerçekten o kadar kazma, o kadar saçma. Piontek'inden tutun Yusuf Sarısı'na kadar o kadar kötü oynadılar ki gol atmamak büyük başarıydı. Onu başardılar. Daha sonra 59'da zaten Skriniar'ın golüyle Başakşehir'in gardı düştü. Maçı çevirmesi gerçekten zordu. Mourinho da tabii şov yaptı. Penaltıyı vermeyince böyle el hareketleri falan. Skriniar gol atınca VAR'a gidin gibisinden hareketler. Klasik troll Mourinho. Senelik 10-15 milyonu cebe indirip bu şeyler için gelmiş Türkiye'ye. Ve seneye de devam edeceklermiş. Ali Koç'un açıklamalarını dinledim çarşamba günü. Yani Galatasaray'ın 100 yıllık tarihinde olmayacak bir şey oldu. 7 sene başarısız olan bir başkan televizyon programına çıkıp taraftara sitem ediyor ve diyor ki bana 2 yıl daha şans tanıyın. Elimden geleni yapıyorum. Fenerbahçe taraftarı vefasız. Fener'den tek beklediğim şampiyonluk vesaire. Yani taraftarı suçluyor hala elinden gelse. Çok değişik bir kafa Fener kafası. Anlamış değilim yani. 7 yıl başarısız olan adamı hala utanmadan çıkıp böyle konuşabiliyor. Gerçekten pes. Biz Burak Elmas'a 6-7 ay zor bela dayandık. Hemen ilk senesinde gönderdik. Fenerbahçe taraftarına Allah yardımcısı olsun. Tabi aklı başında Fenerliler. Onun dışındaki zaten aynı kafa. Onlara bir şey diyecek lafım yok. Onun dışında bir ayrı başlıkta Çağdaş Altan'ı açmak istiyorum. Başakşehir Teknik Direktörü. Bizde olan maçlarda, Galatasaray'la olan maçlarda böyle bir tarafını yırtıyor adeta. Böyle parçalıyor kendini, gözlerini fal taşı gibi açıyor. Sanki böyle ne var ortada gibi. Bugün bak 30. dakika Diego Carlos atılması lazım. Sakin, hiçbir şey yok, gayet relax. Oğlum bugün de çıkıp Fener'e sallasana. Mesela maç sonu açıklaması merak ediyorum. Muhtemelen bak şimdiden söyleyeyim, kesin konuşmayacak onları. Tam bir troll zaten. Fener'e yanlayıp duruyor kaç yıldır. Bugün de 30. dakika belki maç bitecek. Senin Avrupa yolun biletin açılacaktı. Hala ses etmiyor. Maç içinde de dikkat edin, hiçbir agresiflik, gerginlik yok. Söz konusu Galatasaray olsa kendini yırtacak. Son hafta bak dikkat edin, şampiyon olduğumuzda bile kendini parçalayacak orada. Son olarak şunu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe Crespo'yu gönderdi Başakşehir'e. Şu an bakıyorum yani hangisinden eksik orta sahadan anlamış değilim. Bu Crespo'yu Fenerliler hangi akla hizmet gönderdi? Bence bugün Başakşehir adına en iyisi Crespo'ydu. Yani hala da Fenerbahçe daha iyisini buldu mu ki gönderiyor dedim açıkçası. Neyse çok önemli değil. Yarın benim isteğim şu. Trabzon'dan bence bir puan alalım. Kayseri'de yenip Kayseri'de şampiyon olalım. Zaten birkaç haftadır dediğim de buydu. Kayseri'de şampiyon olacağız diyordum. Muhtemelen dediğim çıkacak. Bu aralar öngörüm hep çıkıyor. En son Inter kazansın demiştim. O da çıktı. Ali Koç gibi Arsenal'e tutup elenmesine sebep olmadım. O konuda kendimi beğeniyorum. Şampiyon olacağım dedim, oluyoruz. Bir ay önce Fenerbahçe kupa maçından sonra dediklerim çıkıyor. İlahi adalet bizden yana. Bakalım birkaç hafta sonra şampiyonluk konuşmamızı da burada yaparız inşallah. Şimdilik videoyu bitiriyorum. Abone olup kanala destek olursanız sevinirim. Şimdiden iyi akşamlar. Yarın Galatasaray maçında görüşelim.